Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T öncesi, T Y T yaklaşmışken dedik ki bazı tekrar videoları çekelim. Ee, öğrenciler tarafından yanlış anlaşılan ya da yanlış bilinen e, küçük nüanslar var. O küçük nüansları e, açıklığa kavuşturmak istiyorum. Yani o e, yanlış bilinen bilgileri düzeltmek için çekiyorum bu videoları. Ya da eksik bilinenleri diyelim daha doğrusu. Şimdi e, bununla ilgili videomuza başlayabiliriz. Birincisi coğrafyanın alt dallarıyla ilgili e, bir bilgi. Şöyle söyleyelim. Coğrafyanın fiziki e, kısmı, fiziki coğrafyanın e, alt dallarında jeomorfoloji, hidrografya, klimatoloji, biyocoğrafya gibi alt dalları var. Ancak biz e, sorular geldiğinde jeolojiyi ya da hidrolojiyi ya da meteorolojiyi coğrafyanın alt dalı olarak biliyoruz. Aslında öyle bir bilgi yok. Jeoloji ayrı bir bilim. Bizim coğrafyanın alt dalı olan jeomorfoloji. Jeomorfoloji, jeoloji biliminden ya da jeofizik biliminden yararlanıyor. Hidroloji ise su bilimi. Hidrografya, e, su coğrafyası dediğimiz bir bilim. E, coğrafyanın su bilimi yani. E, hidrolojiden yararlanıyor. Aynı şekilde klimatoloji, iklim bilimi de meteorolojideki hava durumu biliminden yararlanıyor. Yani bu diğer bilimler coğrafyanın alt dalı değil, yararlandığı diğer bilimlerdir. Bu konuda e, bilgilendirmek istedim. Şimdi ikinci e, yanlış bilinen e, konumuza geçelim. Güneşin konumu sorularında. Şimdi burada genellikle sorularda bu şekilde yarım daireler veriliyor ve bize güneşin konumuyla ilgili soru soruluyor ve öğrenciler genellikle e, hangisi doğuda ya da hangisi batıda diye sorduğumuzda e, direkt güneşin batıya yakın olanının batıda olduğunu, doğuya yakın olanının ise doğuda olduğunu söylüyor. Ancak burada bu yanlış bir bilgi. Şöyle ki biliyoruz ki doğuda saatler ileridir. Doğuda saatler ileri olduğu için arkadaşlar güneş batışa yakındır. Bakın buradaki batı güneşin batmaya yakın olduğunu göstermek için yazılmıştır. Yani güneş doğmuş, öğlen geçmiş, akşama yaklaşmış, artık batmak üzere. Doğuda saat ileri olduğu için doğuda batmak üzere olacaktır batıya nazaran. Ee, orta yani öğle vakti ve bu da doğuşa yakın. Yani artık e, güneş yeni doğmuş, saat sekiz dokuz civarındaki bir durum. O zaman şunu söylüyoruz. En doğuda olan A, sonra B, en batıda olan ise C'dir. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz. Güneş bu yarım daire üzerinde doğuya yakın ise batıda, batıya yakın ise doğudadır.
Bakın bu yarım daire üzerinde güneş doğuya yakın ise batıda, batıya yakın ise doğudadır. Hangisinde saat daha ileridir? Tabii ki batıya yakın olanda saat daha ileridir. Çünkü akşam olmak üzere burada. Yani A'da saat en ileri, C'de saat en geridir. Peki B'de? B'de öğle vaktidir. Saat on ikidir. Yani güneş tam tepedeyse saat on iki demektir. O yüzden de öğle vakti deriz. Eğer ek-, e, dönenceler arasında bir yerdeyse gölge boyu sıfır da olabilir. Ancak dönenceler dışındaysa gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Ona da biraz sonra değineceğiz. Ee, en doğuda olan A, en batıda olan ise C şıkkıdır. Üçüncüsü güneş ışınlarının dik geldiği yerler. Soru içerisinde güneş ışınlarının dik geldiği ya da gölge yönüyle ilgili sorular geliyor arkadaşlar. Bilgiler veriliyor soru içerisinde. Eğer bir noktada güneş ışınları yılın belli dönemlerinde dik açıyla geliyor ya da gölge boyu sıfır oluyor diyorsa kesinlikle dönenceler arasındadır. Yılda iki defa dik geliyor diyorsa yine dönenceler arasındadır. Yılda bir defa dik geliyor diyorsa dönencelerin üzerindedir. Bakın yılda bir defa güneş ışınları dik açıyla geliyor ya da gölge boyu sıfır oluyor diyorsa dönenceler üzerindedir. Yılda iki defa dik geliyor ya da gölge boyu sıfır oluyor diyorsa dönencelerin arasındadır. Eğer yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül'de dik geliyor ya da gölge boyu sıfır oluyor diyorsa ekvatorun üzerindedir. Yani tarih verdiyse. yirmi bir Haziran'da dik geliyor diyorsa yengeç dönencesi üzerindedir. yirmi bir Aralık'ta dik geliyor diyorsa Oğlak dönencesi üzerindedir. Onun dışındaki bir noktalarda ise hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Ya da şunu söyleyelim, gölge yönüyle ilgili sorular geldiğinde ise bakın yıl boyunca gölge yönü kuzeydir diyorsa kuzey yarımkürenin dönencelerden dışında kalan kısmındadır. Yıl boyunca gölge yönü kuzeydir diyorsa yengeç dönencesinin kuzeyinde, kuzey yarımküre ile yengeç dönencesi şey, kuzey kutup noktası ile yengeç dönencesi arasında bir yerdedir. Yıl boyunca gölge yönü güney diyorsa o zaman da Oğlak dönencesi ile güney kutup noktası arasında bir yerdedir. Yıl boyunca güney. Ama yıl boyunca gölge yönü kuzey ya da güneye kayıyor diyorsa dönenceler arasındadır. Çünkü güneş ışınlarının dik geldiği noktalar sürekli o arada hareket ediyor arkadaşlar. Gölge yönü kuzey ve güney arasında yıl boyunca değişiyor diyorsa dönenceler arasındadır arkadaşlar.
Dördüncü bilgimiz Akdeniz iklimi grafiği. Şimdi Akdeniz iklim grafiğini nasıl anlayacağız? Birincisi kış yağışı almasından anlayacağız. Aralık, Ocak, Şubat aylarında bol yağış alıyor. Sıcaklık sıfırın altına düşmüyorsa ve şöyle bir şekil ortaya çıkıyorsa arkadaşlar bakın. Ben hep bayram şekerine benzetiyorum. Bakın yağışın üstünü çizdim. Sıcaklık grafiğiyle birleşince de şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bayram şekeri gibi. İşte buna benziyorsa arkadaşlar Akdeniz iklimi grafiğidir arkadaşlar. Şimdi bakın bu da Akdeniz iklimi grafiği. Aradaki tek fark ne? Birincisi bu kuzey yarımkürede yaz ayları biliyorsunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos. Burada da Aralık, Ocak, Şubat ayları yaz ayları. Yani yazın yine kurak, kışın burada Haziran, Temmuz, Ağustos biliyorsunuz güney yarımkürede. Akdeniz iklimi görülen yerlerde yağışlı. Yani şöyle diyoruz. Kuzey yarımküredeki yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Güney yarımküredeki yaz ayları Aralık, Ocak, Şubat olduğu için kurak aylarda bu şekilde olacaktır. Akdeniz iklimi kış yağışı, yaz kuraklığı görülen bir iklim. Asla e, grafikte sıfır derecenin altına düşmez. Ve şunu söyleyebilirsiniz, bununla ilgili grafikle ilgili yorum soruları geldiğinde bir, yaz kuraklığı isteyen tarım ürünleri Akdeniz ikliminin ürünleridir. İki, kış yağışı demek kışın akarsuların seviyesinin yükselmesi demek. Yaz, yaz kuraklığı demek yazın akarsuların seviyesinin azalması demek. Yani akarsunun grafiği yazın azalıyor, kışın artıyorsa Akdeniz iklim bölgesinde bir akarsu olabilir. Yani soruları çözerken bu da size yardımcı olabilir arkadaşlar. Bir de mutlak nem, maksimum nem, bağıl nem soruları var arkadaşlar. Bunlarda da dünya haritalı sorularda genellikle karşınıza çıkacaktır. Mutlak nem demek nemin fazla, mutlak nemin fazla olduğu yer demek, nem kaynağının fazla olduğu yerler demek arkadaşlar. Dünyada buharlaşmanın ve yağışın en fazla olduğu iklim biliyorsunuz ekvatoral iklim. O yüzden mutlak nemin en fazla olduğu yerler ekvatoral iklim bölgesi artı e, okyanusal iklim biliyorsunuz ve muson iklimi mutlak nemin fazla olduğu yerler. Ayrıca deniz kıyılarında mutlak nem yüksektir. Çünkü deniz nemin kaynağıdır arkadaşlar. Mutlak nemin az olduğu yerler karaların iç kesimleri. Çünkü nem kaynağı azalıyor. Ekvatoral bölge buharlaşmanın ve yağışın fazla olmasından dolayı mutlak nemin fazla olduğu yer dedik az önce.
Yüksek yerlerde e, yukarı çıktıkça e, nem azalacağı için mutlak nem azdır. Vadilerde nem daha fazladır. Ormanlık alanlar nemi tutacağı için, nemin kaynağı fazla olacağı için o mutlak nem fazladır. Bozkırlarda buharlaşma fazla olduktan sonra mutlak nem, nemin kaynağı olmayacağı için azdır arkadaşlar. Devam edelim. Ee, bağıl neme gelelim. Bağıl nem ne demek? Mutlak nemin maksimum neme oranı. Ee, maksimum nem biliyorsunuz sıcaklığa bağlı olarak artar. Yani çöllerin olduğu bölgelerde sıcaklık fazla olduğu için maksimum nem de fazladır. Ekvatoral çevrede maksimum nem de fazladır. Çünkü sıcaklık fazladır. Ama çöllerde nemin kaynağı olmadığı için oran değişir. Şimdi şöyle diyeceğiz. Bağıl nem nerede fazla olur? Mutlak fazla, maksimum fazla. İkisinin oranı bire yakın olduğu için ekvatoral bölgede bağıl nem fazladır. Yani bağıl nem nerede fazla dediğimizde ilk aklımıza gelecek yer ekvatoral bölge, ekvator çevresi. iki. altmışıncı enlemler. Dinamik alçak basıncın etkisiyle bir de okyanus akıntılarının özellikle şuradaki, onları da çizeyim ben hemen. Özellikle buradaki Gulf Stream okyanus akıntısı ve buradaki Alaska okyanus akıntıları bu bölgenin e, nem oranının yükselmesine sebep oluyor. E, o yüzden altmışıncı enlemlerde hem dinamik alçak basınç alanı hem de okyanus akıntıları buradaki e, bağıl nemin fazla olmasını sağlıyor. Kutuplarda ise hem sıcaklık düşük, buharlaşma az, hem de e, kaynak az. Doğal olarak ikisi de az olduğu için oran yine yüksek çıkıyor. O yüzden bağıl nemin yüksek olduğu yerlerden birisinde kutuplar sayabiliriz arkadaşlar. Evet, e, birinci e, özet çalışmamız burada sona eriyor. E, Instagram sayfamızı ve YouTube say- e, kanalımızı takip eder ya da abone olursanız seviniriz.